Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 6 kişi, yani kısaca tüm ekiple Doors oynayacağız. Bakalım kimler geldi.
Evet arkadaşlar.
Geçelim.
6 kişi.
Arkadaşlar asansör düşecek. Asansör düşecek. Çok ağır olduk.
Asansör düşüyor. Allah.
Eyvah eyvah, asansör <laughs> düşüyor.
Baba.
Merhaba arkadaşlar, yeniden geldik. Lan benim eşyam nerede? Ha tamam.
F baba.
Açıyorum.
Arkadaşlar 6 kişiyle Doors oynuyoruz.
Benim iş vardı da. Ne?
Abi yürü.
Lockpick mi kullandınız?
Asker
Lockpick
Anahtar.
Orada hiçbir şey almadım.
kullanmadınız değil mi?
Ben hiçbir şey almadım.
Mert zaten hiçbir şey almam lazım.
Arkadaşlar ben zaten görüyorsunuz çakmak ve vitamin aldım. Ve
Aynı 5 gelirse ben alacağım.
Oğlum yani eğer birisi
herkes teker teker konuşsun.
Bugünüz. Geçin geçin.
Ben yukarıda bekleyeceğim.
Eren kızım geç. Oğlum çocuk geç.
Gel dans edelim. Ben uğraştım.
Pısladı ama aydınlık zaten. Mert orada mı? Mert burada, hadi gelin.
Evet arkadaşlar 6 kişiyle Doors ne oynama ne hissettirir?
Altı derken altıya geldik.
Hocam adamlar bizi beklemiyor ki, fal var.
Bir dolap yetmezse ne olacak?
Ya biraz yavaş.
Eren bekle, Eren bekle.
6 kişiyiz şurada.
<laughs>
Bu arada ilk 20.
Burada.
kapıya kadar en az bir kişi ölecek. İnanılmaz eminim.
Aha!
Oğlum siz hiçbir şey almanız için sadece zaten çakmak var.
Hadi alayım aga.
Benim de ihtiyacım var.
Efe bekle.
Allah Evet arkadaşlar.
Ya ben aslında çakmağı keşke almasaydım oğlum. Ben tüm odaları ezberledim arkadaşlar bu arada.
Ne aldın? Ben çakmak aldım.
Arkadaşlar bu arada o geçen saldırıyor.
Geliyor! Geliyor! Ben bir sonrakindeki
Ice var. Ben biraz hasar yedim.
Son anda.
Biri öldü.
Kim öldü?
Kim öldü?
Kim öldü? Kesin biri ölmüş.
Söylemedi.
Evet.
Kim söylemedi?
Let's go!
Yes. Ama ben biraz hasar yedim Ice'a ya.
Ponçik son saniyede tıkladım bak Rush kanka. Bak bir santim bir milimetre kaldı.
<laughs>
Ben bir de gözlerim geldi odada şey yaptım ya.
Abi burada sıcak ya.
Ya keşke burada saldırsaydı ya.
<laughs> Hayaller vs gerçekler.
Saldırsaydı geri. <laughs> Ama gene şanslıydı.
Mert'in kafası yüzünden göremiyorum ha.
Gene 4 dolap çıktı yani. Biz gene şanslıyız.
Yani şu an buraya kadar ölmemin bir rekor aslında.
Aynen.
Ya
Oha 20. kapıya kadar kimse ölmedi lan. Başarılı aslında.
başarı.
Dışarı. Hadi bakalım.
Bir dakika. Saldırıyor mu?
Arkanızdan geleceğim.
Kim satıyor?
Saldırıyor.
Arkayı saldırı.
Saldırıyor.
Al oğlum. Ya oğlum ölüyordum az kalsın ya.
Herkes yaşıyor mu?
Gel yaşıyor oha.
Hadi bakalım, let's go.
Oha!
Ben de drag click atıyorum. Delirdim.
Eren ben senin yüzünden az kalsın ölüyordum. Yani vitamin olmasaydı şu an ben de olmayacaktım. İyi ki almışım.
Oradan değil buradan.
Ne bandı var? Neyse aldım.
Oğlum vitamin olmasaydı şu an ben de olmayacaktım Eren. Niye benim gireceğim dolaba giriyorsun?
Sarı buldum.
Ben o dolabı bir kere almışım. Artık o dolap benim.
Oğlum 25'teyiz lan. Helal lan bize.
Ya ben öyle...
Düşünsenize biz gidiyormuşuz 6 kişi.
Arkadaşlar bu arada diyelim ki kimseye bir kişiye yetecek dolap yok. O kişi ya ben olayım ya da benim üstümde. Kim benim revive attım ben.
Aha!
Halt! Ya al işte ya. Halt'tan nefret ediyorum oğlum.
Ne? O bana tek attı oldu.
Canım azdı.
La oğlum çünkü haltın dibine mi gidiyorsun sen?
Aa.
Oğlum çocuk haltın dibine gidiyor.
6 dibine
Hayır.
Bak halt turn around dediğinde döneceksin Mert.
Benim öyle canım az. Zaten canım az.
Halt turn around dediğinde döneceksin.
Ya da ekranın mavi olunca, ekranı kapatınca dön.
Hayır bak zaten benim canım azdı da durduk yere benim canım gitti.
<laughs> Oğlum birisi yanımdan şeyleri açıyor.
Ya stop!
Ben açıyorum kanka onları.
Ben açtım. Sağ ol para için.
Ben geçtim. Oo Mert geçmiş lan.
Bakın revive dedim ben.
Yeah.
İyi iyi. Revive demen iyi olmuş.
Benim revive'im.
Lan ben öldüm.
Ben aferin.
Aa.
Ya abi çıkın ya.
Oğlum ne çıkması?
Oğlum ay. Geçin çocuklar.
Eren arkadaşlar maalesef ki Eren
Ay göz
Ben ne?
öldü.
Ne alaka? Yoksa hep öleceğiz.
Artık maalesef ki Eren'siz devam etmek istiyoruz.
Bu?
Neyse ben en son halta geçmeden önce bir tane şey söyleyecektim. Arkadaşlar geçenki videomda
Aha!
ben The Shadow ile karşılaşmışım. Yani ben ona eskiden inanmıyordum ve yanında tabii ki de Can vardı bu arada.
Tamam ya.
Ben o olaya inanmıyordum ama gerçekten de The Shadow diye bir şey varmış. Yani orada The Shadow görmüşüm. Buradan bilmenizi.
Önce bunu 50. kere niye söylemene gerek var kanka?
Ölmeyin.
Kanka videoda söyleyeyim dedim.
Ölmeyin arkadaşlar.
Oğlum bunun şey yapmana gerek yok. Kendi koşuyor.
Ben videoya söyledim oğlum. Ben onu araştırdım bayağı. Videoyu falan yavaşlatarak izledim.
Sol. El.
Durdurdum. Bir de internetten de The Shadow diye bir şey olup olmadığını falan araştırdım.
Sol. Sağ. Sol.
Sonuç belli. Ay!
Oha.
Kayıyordum.
Geçtim! Geçtim!
Ay!
Kapının önünde ay var.
Oğlum ben Ice'a dönmemek için Seek'in tarafına gittim.
Oha.
Az kalsın ölüyordum. Bayağı hasar yedim Ice'e.
Geçtim lan, yıkılamacıya geçtim.
Kaç kişiyiz? Oo, birimiz ölecek belki.
Saldırıyor mu?
Yuh.
Buldum.
Ben bilirim Ponçi'yi bir daha çekmeyecek.
Ne?
Daha çekecek mi?
Gelmiyor.
Hayır.
Çekeceğiz oğlum.
Ha oğlum şey neyse dur. Bakarız. Bakarız. Çekmeyeceğiz de demiyorum, bakarız.
Şimdi rush geliyor.
Yok şimdi rush gelemez.
İnşallah canlar abi gelmez.
Hem gelirse zaten bir tane bak bu odanın içine gelemiyor. Onun geçmediği yerlere gelirse
Odalara gelemiyor, evet.
O
Anahtarı buldunuz mu?
Anahtarı bulanlar.
Oh.
Yok.
Yere bakın.
Kanka öldü ölme o zaman.
Ben bir sar yedim o kadar. O da şeyde. Bekleyin, koridorun şeyine bakın. Yokmuş. Arada da koridorun altında koridorda oluyor.
Aynen bazen yerde olabiliyor.
Ha, koltuklara yastaklara bakın.
Of.
Buldum buldum buldum.
Nerede çıktı lan? Çok merak ettim.
Burada.
Nerede?
<laughs>
Kim çıktı lan?
Herkes çıkmadı. Koyun. Doğru düzgün.
Ben ilk defa evde.
Oğlum kim niye çıktı?
Niye çıktı acaba?
Bir Discord'da bir çıkma sesi geldi ama.
Ağlıyor mu?
Saldırıyor şansımıza.
Önüne maşallah. Doğru, sakın ölmeyin şeyde.
Bakın ölene benden bir tokat.
Tuğba. Kim çıktı?
Figürün sesi geliyor.
Kim gitti oraya?
Hayır oğlum Rush gitti kanka oraya.
Ben de merak ettim. Merak ettim.
Allah 50.
Kanka oraya Rush gitti. Eğil.
Açsana.
Bir tane gördüm.
Aa, ben de ben gördüm.
Arkadaşlar bakın şurada var bir tane. Şurada yok, başka yok.
Ben de görüyorum.
Bir tek orada var. Onu alacağız. Arkadaşlar şuradaki tane sakın gitmeyin. Riskli. Onu sonra alırız.
Bilir misin?
Yok yok, eğildim şimdi.
Şurada vardır.
Sizi güvenli yere götüreyim mi ben?
Orada bir tane gördüm de bayağı fazla uzak. Gel gel gel.
Dolaba saklanmayın. Sakın dolaba saklanma.
Oğlum gel. Ya Efe ikimizi de öldüreceğim şimdi. Geçin şu kenara.
Sakın dolaba saklanmayın. Sizin işinizi bitiririm.
Sakın. Ya gelene kadar gelelim mi?
Biri ölürse hepimiz ölürüz. Haberiniz olsun.
Evet işte.
Ben Mert'i güvenli yere götürüyorum. Şurada bir tane de kitap gördüm. Bunu da alayım.
Güzel.
Ben bu arada Mert oynamıyor, ben oynuyorum.
Evet fark ettim. Mert'i güvenli yere götürüyorum dedim çünkü. Oho 6 kitap bulduk bile.
Ha!
Zaten yarısı ben. <laughs> Neyse.
Met merhaba.
Buradan bir tane daha buldum ben. Yarısı benim. Ya, artık Mert şeyle eşitiz herhalde. Ya da Mert'le mi bilmiyorum. Hangisiyiz?
Önünden geçiyor.
Abi şurada bir tane var.
Abi ya ben...
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bir tane kaldı.
Evet zaten ben o sonuncuyu da gördüm de şu an figür...
Abi ben nasıl ölüyorum ya? Abi Hulk nasıl bir sonraki kapıya geçiyor onu anlamadım lan.
Tabii gördün.
Kanka halt şey o bir oyun hatası gibi bir şey.
Oğlum gözümüzün önünde bir tüm bulduk kitapları galiba.
Hayvan bir tane daha var. Ha bulmuşuz. Bekleyin geliyorum ben. Lan bu niye hızlı? Ayakta yürüyorsunuz.
Orada ben...
Ya oğlum ayakta yürümeyin, ben aşağıdayım.
Ben yaptım. Onun kafasını ne yapayım diye.
Ölüyordum senin yüzünden. Ya yapma, öleceğim.
Tamam troll yapma.
Evet tamam, iyi ki yanımda dolap vardı, yoksa şu anda ben ölmüştüm. Ya Can ne yapıyorsun?
<laughs> Özür dilerim gerçekten. Çok pardon. Öyle olacak.
Ya ben hemen yanındayım şeyin. Senin yanındayım.
Hareket etmeyin.
Hayır söyleme.
Kodlar belli değil.
Kağıdı alan var mı? Ben aldım mı?
Yok.
Tamam ben aldım.
Kesinlikle yok.
Söylüyorum 8 0 8. Oğlum siz niye dağıldınız lan?
8.
Ya geçmiş olsun, hepimiz öleceğiz.
Canavar geliyor.
Geçmiş olsun, hepimiz öldük.
Ölmedik ölmedik.
Hareket etmeyin.
Oh.
Ben görüyorum canavarı.
Ulti. Ayağa kalkmayın, ben bakıyorum.
8.
Ne?
Bekleyin ben yazacağım. 8
Var.
8 0 8 0 lan 8 0 6 8 0 6 9 8 0 6 9 8
806.
9 8. Hadi herkes içeri.
Kaç?
Gir gir.
Bas bas.
Nerede?
Ne yapıyorsun Ponçik?
İzle izle şimdi. Bizim şovumuz daha yeni başladı.
Ya oğlum ama bunu geçirmek fazla riskli ya.
<laughs>
Neyse geliyor, başardım. Abi oğlum bu çok hızlı ya. Bizim 6 katımız hızda koşuyor bu.
Hadi görüşürüz zortla.
Boyu yetmiyor kanka, boyu fazla geldi.
Canavar abi zortladı.
Takip edin çocuklar.
Adamın boyu fazla geldi kanka, sığmadı. Saldırıyor mu?
Yok o kadar da.
Oha lan, bu arada biz 50. kapıyı 5 kişi mi geçtik?
Evet yanlış görmedin.
Ben buna inanmıyorum.
Bir şey söyleyeyim.
Bunu biz yapmış olamayız.
Aga bandınız var mı?
Yok.
Pil.
Oğlum bizde nasıl olsun lan?
Güzel soru.
Birinin pili mi var?
Ponçik sen hasta mısın bu ara kanka?
Evet.
Niye takıyorum kanka?
Geçmiş olsun.
Nereden anladın? Nereden anladın?
Sesin çok garip.
Durun durun hepimizi bekleyin.
O nerede lan?
Geçmiş olsun Ponçuk başı.
Oğlum hadi hadi gelin.
Bazıları burada beklesin.
Tam Mert glitch'ten ölür. <laughs>
Ya oğlum aynı şekilde
Oğlum glitch can götürmüyor bak. Bunu anlayın. Glitch can götürmüyor.
Oğlum götürüyor. Bayağı götürüyor.
götürüyor bu arada.
Götürmüyor.
Saldırıyor.
Kanka test et istersen.
Ben bir sonraki odaya gidiyorum.
Götürmüyor.
Ya oğlum ben sizin yapacağınız işin. Neyse revive olacağım.
<laughs>
İlk odaya kim saklandı abi?
Ponçik ölmek için hepimiz çıkmamız lazım.
Ne?
Yo.
Evet çünkü ponçik gitmiş.
Ben ikinci odada saklandım.
Hayır oğlum revive yapacağım.
Vay yapacak.
Bekle Efe bekle. Herkes beklesin Ponçi'yi.
Oğlum bir şey soracağım. Her iki kişi ilk odaya saklandı, iki kişi sonraki odaya.
Durun Yağız dur. Yes bıktım senden.
Geliyor.
Geliyor mu?
Fitness Hüsamettin.
Rush. Mert ölmeyecek bu arada.
Mert ölmedi.
Aynen aga öyle bir şey var bilmiyor musun Eren?
Evet kanka. Aynen. Şeyin geçmediği yerden sen geçersen ölmüyorsun.
Aynen.
Ama Rush'ın geçmediği yerden geçersen geçmez.
İşte bu.
Ya, Rush'ın geçmediği yerde beklersen ölmüyor kanka. Öyle bir olay var. Ben onu 20 kez kullandım.
Oğlum biz 65'e ne ara geldik lan 4-5 kişi.
Bak lan.
Kanka ben revive yapmasaydım öyle bir şey olmayacaktı. Eşyaları
Kanka ben şu an ağzım açık kaldı he.
saldırıyor. Bu dolap benim. Bu dolap benim artık. Bana salın onu.
Bu dolap benim. Bu dolap benim.
Abi en baş gelmesini istiyorum ben ya.
Kanka halt geldikten sonra en baş gelme ihtimali az ama gelebilir.
Gelme şansı var. Gelme şansı var.
Rush'ı gördüm.
Gelme şansı az dedim.
Abi Rush giderken gördüm.
İyi.
Kim öldü lan? Kim öldü? Biri öldü.
Efe.
Efe mi öldü?
Efe. Efe.
Evet cennete gitti arkadaşlar.
Eren bu arada bak ben gelme şansının olmadığını söylemedim. Muhtemelen gelmez ama gelebilir dedim. Ben onu söyledim.
Halt gelmez. Ay en baş gelmez dedin.
Hayır oğlum en baş gelmeyebilir dedim.
Gittim, gittim, gittim.
Gelmez dedin oğlum ya.
Oğlum gelebilir de dedim.
Demedin.
Videoyu izle geri al lan.
Mert, Mert.
Nasıl 71'deyiz?
Ya Mert.
Ya bekle oğlum hadi gelin.
O kadar bitirdiniz. Güzel.
Saldırıyor saldırıyor bu benim. Sakın çıkmayın sakın çıkmayın şu an.
Ya.
Haydi desin bize.
Ölecek mi?
Yaşasın.
Aga Hyde bazen beni çok gıcık ediyor ya.
Lan burada kim var? Mert çıksana.
Aga Rush önünden geçiyor. Hyde da şey oluyor. Oha bu kadar karanlık mı?
Hay güçlü oluyor. O hay değil desin.
Ne? Olur.
Paşa.
Isladı. Ben alayım lütfen.
Aga çakmağı ben alacağım please.
Hayır oğlum.
Çakmağı ben alayım.
Fener çıktı.
Oy, koptu.
Fener çıktı.
Olsun. Bak.
Abi fener çıktı.
İyi tamam oğlum şimdi onu harcayayım burada.
Beni bir şey izliyor dedim. Ah.
Bu oğlum benim eşyalarım gitti. Benim hiçbir şeyim yok ki.
Arkadaşlar.
Buldum.
Hemen. Aç kapıyı hızlıca.
Ya yeter ya.
Ya bıktım.
Oha.
Peşten vallahi öleceğim ben.
Saldırıyor, saldırıyor. En sondaki benim. Siz öndekilere saklanın. Tamam peki. Oğlum orada bir tane daha var.
Herkes yaşıyor değil mi? İyi. Benim şu an hayallerim gerçek oldu.
Benim de 4 kişi oynarsın.
Ne ki?
Kanka 5 kişi oyun, 4 kişi oyunu bitirmek.
Abi 83. kapıdayız.
Kanka daha bitirmedik ki.
Ya tamam işte bitireceğiz.
Zaten kovalama var.
Ya bence birimiz ölecek yani.
Abi bir de şu kovalamanın ikinci versiyonu var ya. Puh.
Bir de onda ölmeyin.
Oğlum daha figürün de ikinci kısmı var lan.
Özellikle kimin?
Yüzde de figür de gelecek.
İki Mustafa.
Revive yapayım mı?
Aferin ben.
Revive yapacağım, revive yapacağım.
Bir sonraki maç ama lose olacak.
Kim öldü lan?
Ben öldüm ama revive yapacağım.
12.
O aynı anda iki
Ben çok lose.
11 turda iki kez revive yapamıyorum ki.
geldi ya.
Lan Yağız nerede? Ha.
Aynen yapabiliyor.
Abi vallahi oldum.
Yapabiliyor diye biliyorum.
İki kere aynı anda dik geldi.
Yapabiliyor diye biliyorum.
Kanka yapılmıyor.
Olmuyor. Evet, 3 kişi oyunu bitireceğiz.
Yapılmıyor. 84'e kadar geldim vallahi.
Aha, haydi bakalım.
Haydi arkadaşlar durun. Nefes alın.
Nefes almamıza gerek yok.
Ha, aldık.
Ben bir şey yapacağım, bir dakika.
Da doğru.
Ya oğlum kendime şey yapacaktım.
Pelrak gel.
Yakalamacısı yapayım.
Seek'in kafasında duracaktım. Bir ara ben burada animasyonu fena şekilde
Uçmuştum. Uçmuştum.
Değil mi?
Evet.
Bakın arkadaşlar iki kez yanlış kapıya gitme hakkınız var. Eğer
Oğlum şu an gittiğim yer düz. Şimdi sağdayım ve sol.
Sol.
Yago kaçsın, Yago çiğci oluyor. Arkada Yago.
Allah Allah.
Yago çok arkada. Yago çok arkadasın. Yago çok yakın ucuna.
Ölmedi ama ölmedi.
Çok yakında ama.
Ben bitirdim.
Ben de.
Ölen güzel.
Yok.
Burada kırmızılık gözüküyor, farkında mısınız?
Nerede?
Orada az önce kırmızılık gözüktü Seek orada olduğu için.
Ha oğlum Seek kırmızı çünkü.
Oha 94 ne?
Seek kırmızı ışık saçıyor ya oğlum.
Ama şey kırmızı mı?
Hayır oğlum kırmızı ışık saçıyor.
En sevdiğim renk siyah.
Ya oğlum arda arda 50 tane karanlık oda çıkar mı be?
Ya oğlum ben çok hızlı ezbereyim de sonra fener aldım, fener saldırıyor.
Harbiden. Ne karanlık olacak? Ambush.
En baş.
En baş geliyor. Eren senin şansın en baş geliyor ha.
İnşallah.
Abi ben...
Benimki bende de mi öyle geliyor?
Giriyor.
Ne? Ne değişik bir şey? Mo diye geliyor.
Arkadaşlar bu arada bu turun sanırım part 2'si olacak ya da çok hızlı olacağız. Çünkü ben aptalım.
Evet Ponçik.
Flashlight'ını aldım abimizin.
Çok akıllıyım arkadaşlar.
Gelmiyor.
Neyse arkadaşlar, bu
Evet Ponçik.
99.
videolukta Part 2'ye gerek yokmuş. Siz devam edin arkadaşlar ikiniz. Bu videolukta bu kadar olsun. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Lan kazandım sana.
Evet, 97 görüşürüz, artık yapacak bir şey yok.
Ne kadar param var?
Hepinize çok seviyorum. Bye bye.